İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Pelet yakıt nedir, niçin kullanılır? İş insanı Halil İbrahim Uludağ ile konuşuyoruz.
Ormansal ürünler diye tabir ettiğimiz özellikle kereste ve palet fabrikalarından çıkan artıksı veya atık değeri taşıyan ürünlerden elde edilen bir üründür.
Peki pelet yakıt nasıl üretilir ve hangi alanlarda kullanılır?
Pelet yakıt e, üretilme aşaması eğer odunsu ürünlerden üretilecek ise önce parçalanması, daha sonradan öğütülerek toz hale getirilmesi veya toz halinde bir ürün var ise en başta elenerek, daha sonrasında kurutularak, kurutulduktan sonra sıkıştırılarak ve sonrasında soğutularak, paketlenerek müşterilerin hizmetine sunulabilen bir ürün yelpazesidir.
Bununla ilgili yılda kaç tesis kuruluyor?
Bugün Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde, yani daha böyle detaylı bilgi verecek olursak seksen bir ilde şu anda seksen bir tesis var diyebiliriz. Ancak onu şöyle değerlendirmek gerekirse her ilde belki ikiden, üçten, dörtten daha fazla tesislerde şu anda kurulmakta.
Peki dünyada hangi alanlarda kullanılıyor?
Pelet yakıt genelde ısıtma amaçlı kullanıldığı için evlerde, kat kaloriferlerinde, ekmek fırınlarında, süt mandıralarında, otellerde, doğalgazın olmadığı yerlerde veya kömür gibi katı yakıtın kullanıldığı her yerde yakılarak ısıtma amaçlı kullanılıyor. Tabii bu pelet yakıt ürün yelpazesi ve tonaj olarak eğer çok fazla bir yapıya sahipse yakılarak elektrik üretilme aşamasında da kullanılan bir üründür.
İş insanı Halil İbrahim Uludağ, Türkiye'de artık pelet makinelerinin üretilip ihracatının yapıldığını belirtiyor.
Ülke olarak gerçekten bu konuyla alakalı çok ciddi yatırımlar, çok ciddi Ar Ge çalışmaları, çok ciddi mühendislik çalışmaları yapılarak milli bir yerli makine üretme noktasına şu anda geldik ve çok ciddi derecede şu anda potansiyeli olan bir ürün halinde de geldik ve hatta şunu da söylemek gerekirse biz artık bu makinaları ihraç eder halde şu anda bulunmaktayız.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben sizlere çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.